Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah ve Muhammeden Resulallah.
Heh, aferin. Kâmet getirdi, farzı kılacak. Yunus, sen de hadi, öyle kılınmaz namaz. Yunus, dönülmez namazdı. Yunus, düz dur, abin gibi dur. Allahu Ekber yap, abin gibi dur. He.
Allahu
Ellerini kaldır. Allahu Ekber yap. Kaldır ellerini yukarı, başına. Başına kaldır oğlum, nasıl gösterdim? Ve geri zekalı ahmak. Lan böyle yap, böyle he. İki elinle. Allahu Ekber de.
Allahu
Bağla. Bağla. Sağ el üstünde olacak. Serçe parmağıyla baş parmağı birleşecek. Göbeğinin üstüne getir az aşağı. He, oku. Subhanekallahümme ve bihamdik ve tebarek esmik ve teala ceddük ve la ilahe gayruk.
Ekber.
Sonra Euzu besmele çek. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elham oku. Fatiha'yı. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril maktubi aleyhim veleddallin. Amin de.
Amin.
Ondan sonra oku. İnna egadeyne.
İnna iki değil, kel kevser,
Amin. Ama öyle sallama kolunu okurken lan. Bağlı duracak. Şimdi eğil. Allah Allah. Tamam hadi rükuya gitmeden eğildin. Secdeye vardın.
İllallah Muhammeden Resulullah.
Kızım, nasıl kılıyor hocam? Hocam, siz izlediniz.
Allah.
Nasıl kılıyor abiler? Güzel mi? Güzel değil mi? Yaşlarına göre güzel.
İllallah Muhammeden Resulullah.
Yaşıtlarına göre. Bak büyük abi, bak büyük abine bak.
Baba.
Okuya okuya kılıyor.
Allah ve Muhammeden Resul.
Öbür abin de kıvırta kıvırta kılıyor. Yusuf ters taktın. Sağ elin üstte olacak oğlum. Ha. Eğilin hadi bakayım. Abine bak. Abini takip et ha. Bak yüzünü kapama Yunus. Aç ellerini. Ters düz yap ellerini. Avuçlar yere gelecek. Alnınla burnun yere değecek. Dirsekleri koyma yere. Havada duracak dirsekler. Arka ayaklarınızın ikisi de yerde olacak. En azından biri. İkisi topraktan kesilirse namaz gider. Kaldırmayın. He. Tamam. Ettehiyyatü'yü okuyor. He baba, baktım baba. Ne oldu baba? Ne var baba? Ne diyorsun baba? Kızım da kılacak değil mi kızım? Nasipse inşallah.
Muhammeden Resulullah.
Oğlum her kalkışta kâmet getirilmez lan, farzda getiriliyor bir sefer. Neyse, başlangıç için güzel. Devamı gelecek. Ama Yunus'u ne yapacağız bilmiyorum. Boyna kıvırtıyor ya. Dönme oğlum. Abin gene iyi kılıyor. Yapma ayaklarını öyle. Namazda gülünmez. Namaz gider. Ben de duydum güldüğünü. Abdest de gitti şimdi. Ne olacak?
Baba, Bismillah dedim şimdi.
He. İyi dedin, aferin. Yunus sen çok şımarıyorsun, sopa yiyeceğim bak. Tamam, sıkıldılar. Bari siz namaz kılın lan. Hadi ben kılıp kılıp bırakıyorum. Bir türlü şey yapamadık. 3 ay kılıyorum bırakıyorum. 5 ay kılıyorum bırakıyorum. Devamını getiremiyorum. Bari siz kılın oğlum. Yunus düzgün.
Baba, ben bugün çok abdest yaptım. Onun için abdestim bitmedi.
<laughs> Abdestin bitme. Sen zaten buluğa erene kadar doğuştan abdestlisin oğlum. Ama gene öğrenmen gerekiyor. Abdest alacaksın. Şşt, şımarma. Şimdi bir şey olmaz ama yetişkin olduğunuz zaman böyle yaparsanız Allah çarpar ha. Tamam hadi selam ver, bitti, amin. Hadi. Selam ver hadi, otur Yusuf. Yunus.
Muhammeden.
Yusuf otur. Nasıl selam veriyordun? Nasıl öğrettim sana? Otursana oğlum. Otur he, selam ver. Ettehiyyatü'yü okudun. Allahümme salli Allahümme barik Rabbena atina Rabbena firli. Sağ tarafa selam ver. O taraf mı lan sağ taraf? Senin sağ tarafın. Böyle. Lan bana bakma. Benim sağ tarafım senin solun oluyor. O tarafa ver. Bak bu tarafa. He. Gözlerinin uçları nerede? Sağ omuzunun ucuna bakacaksın. Sol tarafa ver. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hafif eğ başını verirken sağa sola. Birine bakar gibi lap diye döndürme. Yavaş yavaş. Tamam bitti. Yüzüne sür, amin de, tesbihatını çek, dua et. Kalk. Ondan sonra ne halt yiyorsan ye.
Yok, bunlar iyice cıvığını çıkardı. Bunlar ille diyor ki baba bizi döverek öğret. Sopa at bize öyle öğret. Ne diyorsun kızım sen? Daha dur, senin sıran var kızım. Sen de çok dayağımı yiyeceksin, dur. Bekle, önce abilerde sıra. <laughs> Hadi kaldır, tamam bitti bitti, hadi kaldır. Seccadeleri kaldır, tamam. Oyun oynamayın hadi.